Çocuğun uç kısımlarından tuttuğu ipi ortadan tutarak germiştir. Buna göre ipin oluşturduğu şuradaki açı kaç derecedir diye bakıyoruz. Bakın şunu da birleştirelim. Hatta şunları da birleştirdiğim zaman bu şekilde burada ikizkenar yamuklar oluşuyor. Bu ikizkenar yamuklar hepsine birbiriyle eş. Bundan dolayı şu üçüncü çizdiğim doğru parçası da şu diğer ikisine nedir? Eşittir. O zaman burada bir eşkenar üçgen oluşur. Aradığımız açıda kaç derece olur? altmış derece. Doğru cevap Edirne. E, şekilde verilenlere göre şuradaki B A C açısı kaç derece diye bakıyoruz. Soruda x'e üç x oranını verdik. İkizkenarlıktan dolayı burası üç x'te şurası nedir? üç x'tir. Bakın şu üç sarı kibrit çöpünün uzunluğu birbirine eşit. A merkezli bir çember çizdiğim zaman o üç uzunluğun birbirine eşit olmasından dolayı eğer çember B'den geçiyorsa C ve D'den de ne yapmak zorunda? Geçmek zorunda. O zaman buradaki B C D açısı bu çemberde bir çevre açıdır. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısıydı. Yani burası x ise şurası ne olacak? X olacak. Aynı şekilde merkez açı da gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Yani burası da nedir? iki x'tir. Şimdi şundan bahsedeceğiz. Bakın. İkizkenar üçgen içerisinde yani şu iki uzunluk birbirine eşit. Bir ikizkenar çizdiğim zaman şuradaki açılar ortak olduğundan dolayı o zaman bu tepe açısıyla bunun tepe açısı ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yani burada eğer burası iki x ise bu da ikizkenar olduğundan dolayı taban açıları ortak olduğundan bunlar o zaman buradaki tepe açısı iki x ise buradaki tepe açısı da ne olacak? iki x olacak. Buradaki açımız ne yaptı? beş x yaptı. E dolayısıyla burası da beş x'tir. Hemen şu A B C üçgenin iç açılarından beş, beş, on. Bir de burada on iki x. on iki x eşittir yüz seksen derece ise buradan iki x eşittir altıya böldüğümüz zaman kaç derece olacak? otuz derece. Doğru cevap Diyarbakır. O merkezli yarım daire şeklindeki karton D C kirişi üzerinden katlandığı zaman D C ile A B birbirine paralel oluyor. Buna göre şuradaki açı kaç derecedir diye soruyoruz. Bir de şunu verdik. Şu iki yayın ölçüsü birbirine eşit. Şuraya A dersem paralellikten dolayı burası ne olacak? A olacak. Şu D E C yayında A açısı bir çevre açı. Dolayısıyla burada burası ne olacak? iki A olacak. Yine aynı şekilde şu iki yayın ölçüsü birbirine eşit olduğu için burası da nedir? iki A'dır. Yani şuradaki D C yayım kaç? dört A. O zaman karşı taraftaki D C yayının da aynısı eşi olduğu için burası nedir? dört A'dır. Buradaki açım A ise çevre açım. E, gördüğü yayın ölçüsü ne olacak? iki olacak. Aynı şekilde burası A ise buradaki C B yayı A'nın iki katı ne olacak? Burası iki olacak. E baktığımız zaman yarım daireden dolayı sekiz A kaça eşit? yüz seksene. yüz sekseni sekize böldüğümüz zaman A'nın yirmi iki buçuk derece geldiğini görürüz. Doğru cevap Diyarbakır.
O merkezi şeffaf daire O C üzerinden kesilip alttaki gibi tekrar birleştiriliyor. Buna göre A artı B açısı kaç derece olur diye soruyoruz. Bakın. Evet, ikizkenar üçgen içerisinde ikizkenar verdiğimiz zaman şuradaki açılar neydi? Birbirine eşitti. Peki ben bu ikizkenarın yüksekliğini çizersem ne olur? Yüksekliğini çizdiğim zaman buraya A dersem burası A olacak. Şurası da ne olacak? iki A olacak. Yani diyoruz ki bu şekle baktığımız zaman A, O, B üssü de bir ikizkenar üçgen. Buradan yükseklik çizilmiş. Eğer burası A ise buradaki tepe açısı ne olacak? iki A olacak. Buradaki anlattığım ikizkenar üçgen özelliğinden dolayı. Bakın yine burada da bir ikizkenar üçgeni var. A, O, C diye. E burası B ise buradaki tepe açısı ne olacak? iki B olacak. Şu dik üçgene baktığım zaman iki A artı iki B'nin doksan derece olduğunu biliyorum. Buradan A artı B ne olacak? kırk beş derece. Doğru cevap Edirne. Saydam B ve D merkezi bir dolarla şekildeki gibi üst üste yerleştirilmiştir. C B dik A B ise B A C açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Bakın D ile B'yi birleştirdim. Yine B ile E'yi ve E ile D'yi birleştirdim. Bunların hepsi yarıçap olduğundan dolayı ortaya çıkan şekil nedir bir? Eşkenar üçgen. Ortak R. Buralarda R'ye R olduğundan dolayı bu eşkenar üçgen. Şurası altmış derece olur. Burası doksandı. Şuraya kaç derece kalacak? otuz derece kalacak. E bu bir bu da yarıçap. İkizkenar üçgen. O tepe açısı otuz derece olan ikizkenar üçgen taban açısı kaç derecedir? yetmiş beş derecedir. A B C üçgeninden burası doksan derece ise doksandan yetmiş beş çıkartırsan buraya kaç kalır? on beş derece kalır. Doğru cevap Bursa. Evet, şekildeki verilenlere göre şuradaki E açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Ben diyorum ki bakın şu çemberlerin ortak kirişini çizelim. Bu ortak kirişi çizdiğim zaman şunu söylerim. Buraya A yazayım, şuraya da B yazayım. Şuradaki çevre açı A ise buradaki teğet kiriş açı da D C yayını gördüğünden dolayı ne olacak? A olacak. Aynı şekilde buradaki açı B ise B D yayını gören şuradaki teğet kiriş açı da ne eşit olacak? B eşit olacak. Çünkü bu da ikisi de neyi görüyor? Aynı yayı görüyor. Peki hemen şunu söyleyelim. Bakın şurada A artı B kaç derece? yetmiş derece. O zaman üçgende de A artı B yetmiş derecedir. E açısına kaç derece kalır? yüz on derece. Doğru cevap Diyarbakır. yirmi dört dilimli bir saatte akrebin bir turu yirmi dört saattir. Buna göre saat bir yirmi iken akrep ile yelkovan arasındaki açı kaç derecedir diye soruyoruz. Bakın önce şunu söyleyelim. üç yüz altmışı yirmi dörde böldüğüm zaman ne yapacak? on beş yapacak. Yani şuradaki açım kaç derece? on beş derece. Bundan kaç tane var? yirmi dört tane var. on beş yirmi dört ile çarparsam üç yüz altmış derece yapar. Tamam. Şimdi o zaman şunu söyleyeyim. Demek ki akrep bir saat hareket ettiğinde, yani akrep birden ikiye geldiği zaman kaç derecelik dönüş yapmış oluyor? altmış dakikada on beş derece dönüş yapmış oluyor. E buna göre yirmi dakikada ne kadarlık dönüş yapar?
beş derecelik dönüş yapar. Yani şu anda diyorum ki akrep birden ikiye doğru hareket ettiğinde şuradaki dönüş kaç dereceymiş? beş derecelik dönüş yaptı. Tamam. Peki şurada kaç tane on beş var? Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane on beş var. altı tane on beş ne yapar? doksan yapar. Bir on derece de burada var. on beşten beşi çıkardık. Ve bu zaman akrep ile yelkovan arasındaki açının kaç derece olduğunu görürüz. yüz derece. Doğru cevap Ceyhan. Evet, şekilde verilenlere göre F E yayın ölçüsü kaç derecedir diye bakıyoruz. Soruyu çözmeden önce bir özelliği, bir özelliği hatırlayalım. Şu iki yayın ölçüsünün toplamının yarısı neydi? Buradaki açıyı veriyordu. Peki o zaman buraya baktığımız zaman şu açıya x dersek şu ikisinin toplamının yarısı neye eşit? X'e. Aynı şekilde bu ikisinin toplamının yarısı da x eşit olduğu için demek ki o zaman şunu söyleyebilirim. Buradakilerin toplamı buradakilerin toplamına eşittir. Yani yazıyorum. yirmi sekiz artı soru işareti eşittir seksen dört artı kırk. Buradan yüz yirmi dört eksi yirmi sekizden soru işaretinin doksan altı derece olduğunu görürüz. Doğru cevap Edirne.